Kader Hanım konuklarınıza yapacağınız yemekler için hangi malzemeleri alıyorsunuz acaba?
Bir paket ince bulgur alıyorum. Biraz sonra tereyağı ve domates salçası alacağım.
Oo maşallah kendinizden emin hareket yapıyorsunuz.
E, tabii çok eminim. Hep yaptığım yemekler bunlar. He, e, bir de maydanoz alacağım şimdi. Yalnız maydanoz alırken diri ve koyu yeşil yapraklı olmasına dikkat etmek lazım.
Maşallah yeşillikten de çok iyi anlıyorsunuz.
E, anlarım tabii. Köyde kendi maydanozumuzu kendimiz yetiştirdik. Şimdi de kasap reyonuna gidiyoruz. Şimdi de iki defa çekilmiş kuzu kıyma alacağım. Biraz da kuzu kuşbaşı. Yalnız kemiksiz ve hayvanın arka oyluğundan.
Ha, Bu kadarına da pes doğrusu. Neredeyse kuzunun hangi memleketten olduğunu söyleyeceksiniz kasaba. Evet sayın seyirciler, şimdi diğer yarışmacımız Aslı Hanım'a çeviriyoruz kameraları. Bakalım Aslı Hanım ne yapıyor? Ne alıyor, nasıl alıyor, nerede? Aslı Hanım'ı bulduk ve kendini kaybetmiş bir şekilde alışveriş yapıyor. Bulduk, buyurun. Aslı Hanım nasıl gidiyor alışveriş?
Ay te- teşekkür ederim. E, gayet iyi gidiyor. E, yemeğimin ana malzemeleri olan kaşar peyniri ve tost ekmeğini aldım. Şimdi sıra e, kızartmalık patateslerde. Patates alacağım.
Vallahi bravo. Bu kadar karışık malzemeyi nasıl aklınızda tuttunuz? İnanın şaştım. Kağıt, kalem hiçbir şey yok. Kağıda bile yazmamışsınız.
Ay yani övünmek gibi olmasın. Çok zekiyimdir. Her şeyi aklımda tutabiliyorum. Bu bir yetenek işte.
Ah evet.
<laughs> ah, ya da övünmek gibi olsun canım yani. Değil mi? Zekiyim işte ne yapayım?
Evet. Bakalım konuklarınız yemeklerinize ne diyecek? Eğer yemeklerinizde zekanız kadar sivriyse Allah muhafaza. Gırtlağına takılabilir misafirlerinizin. O, o ne?
Bu, bu, bunu yolda yiyeceğim canım önemli değil.
Ha, afiyet olsun.
As, Aslı dikkat et elini falan keseceksin Allah korusun.
E, Merak etme Ekrem. Yani bir, bir peynir keseceğim. Kesiyorum işte.
Tamam en iyisi ben keseyim sen sonra yemeği yap ha.
Aa, olmaz Ekrem. Aa, anlatamıyorum sana da. Formata aykırı bir kere. Pardon <laughs> eşim.
Ha evet evet. Kesinlikle yemeği kendisinin yapması lazım. Dışarıdan müdahale olursa Allah muhafaza kesinlikle diskalifiye olur.
Ama ya Ekrem lütfen müdahale etme bana. Kendim yapacağım. Bir yemek yapamadım dedirttirmem ben kendime. Aslı olamaz. Karım kamera işlemi cinayet işliyorsun. Aslı bırak yapma yapma. Ay, yok canım öyle bir şey yok. <laughs> El salla bakayım bak orada 70 milyon bizi seyrediyor. <laughs> Sevgili izleyiciler bu benim kızım. Biricik aşkım Kıvılcım.
Merhabalar. Aslı ne oluyor?
Bir, bir şey oldu yok yemek yarışmasına katıldım. Ben yemek yapıyorum ya. Aa bitirmeyin kafamda. Hadi gidin iş yapacağım ben. Şurada yemek yapmaya çalışıyorum. Hadi çıkın dışarı. Çıkın.
Tamam hadi tamam hadi yürü yürü.
Çıkın. Çıkın. Sevgiyle kesiyorum.
Aa, evde televizyoncular var. Bir şey mi oldu acaba? Kader abla ne oluyor burada?
Korkmayın kızlar bir şey yok. Ee, Aslı yengenizle Yeme de yanında yat programında yarışıyoruz da.
Aa, yemek yarışması mı? Aynen öyle.
O ne ya? Kamera var. Ne oldu? Bir şey mi oldu Kader?
Yok abi iyiyim. Yemek programına katıldım. Yemek yapıyor.
Yeme de yanımda yat. Severek izliyorum. Ben gerçekten izliyorum.
Abi şoförümüz.
Ben yerim.
Evet Kader Hanım, bize analı kızlı çorbasını nasıl yapıyorsunuz anlatır mısınız?
Tabii. Önce kızları böyle böyle yuvarlıyoruz. Daha sonra onlara hazırladığımız tuzlu yoğurtla kaynatacağız. Bu arada e, tike tike olan etlerimizi de kısık ateşte pişiriyoruz ki çorbaya çiğ et kokusu sinmesin.
Vallahi bravo. E bakalım diğer yarışmacılar bu yaptığınız yöresel yemekler karşısında ne diyecekler? İnanın benim bile canım istedi. Evet diğer yarışmacımız Aslı Hanım'a dönelim. Aslı Hanım siz ne yapıyorsunuz?
Patates soyuyorum.
Eh, Evet. E, Aslı Hanım o patateslerin kabuklarını biraz kalın soymadınız mı?
E, evet maalesef öyle oldu efendim ama ay şans işte ya da şanssızlık. Patateslerin kabuğu çok kalın çıktı. Keşke bir çuval alsaydım. Şimdi bunlar yetmeyebilir yani ondan korkuyorum.
Evet. İnşallah tost yemeğiniz biraz daha başarılı olur.
Aa, aa bakın bakın o konuda gerçekten çok iddialıyım yani. E, kaşarlı tost yemeği konusunda üstüme yoktur.
Eh, Bakalım göreceğiz Aslı Hanım. Sayın seyirciler sakın bizden ayrılmayın. Yarışmacılarımızı sizler için kavga ettireceğiz. Eh, Yemek ve kavga. Bir seyirci başka ne ister? <laughs> Değil mi? Bizden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz. Yarışmacılarımız tam gaz yemeklerini hazırlamaya devam ediyor. Kader Hanım'a bakıyoruz önce. İçli köfteleriniz yeteri kadar içli mi Kader Hanım?
Hem içli hem dışlı valla. Yalnız bu köfteleri yiyen parmaklarına çok dikkat edecek.
Bakalım Aslı Hanım da sizin kadar iddialı mı?
Aha, iddialı değil eminim efendim.
E, pardon anlayamadık. Neden eminsiniz?
Tabii ki birinci olacağımdan. <laughs>
Kendinize olan güveninizden dolayı tebrik ediyoruz. Ve yemeğinizden dumanlar çıktığı konusunda da e, sizi uyarıyoruz Aslı Hanım.
Ne, duman mı? Aa, aa, duman! Aa, aman tanrım yemeğim gitti yemeğim.